Sedat bu karpuzun var ya başına bir şey gelir bugün. Ben sana söyleyeyim Sedat. Bak bütün getirmiş ya nasıl keseceğiz bunu?
Ya ok, okuttur bizim hafıza.
Reçel.
Onun karpuzu var ya.
Abla yemek kaşığı var mı orada?
İkiye bölünür ikiye.
Reçel koyacağım onunla.
Sabah akşam okusan da bu karpuzdan bir hayır gelmez. Ben sana söyleyeyim Sedat.
Ya.
Abla bunun tahtası nerede?
Neyin tahtası?
El, elle mi keseceğiz bunu?
Bir de onu mu taşıyacaktı?
Sedat.
Yaprak sarması zannetti yemin ediyorum.
Sanki var ya uçak motoru yap dedik ya. Alt tarafı karpuzu kesip getirecek ya.
Tamam eskilerin usulüyle vuruver.
Yere atsam ne olur bu karpuzu? Çat diye gitse.
Mikrop kaparız.
Vallahi.
Yerler bir.
Masaya atsam. Çat diye kırsam.
Eski usul. Vur böyle. Herkes payına düşeni alıp, alıp yesin.
Kuru soğan gibi vur.
Sedat biberlere ne diyorsun?
Arı kardeş sen bir gitsen de ben şu domatesi doğrasam,
Biberler ikinci el ya.
İkinci el mi?
He, hiç sevmedim.
nektarı başka bir yerden alsam da.
Ablam ikinci elden almış biberleri.
O biberleri benim, benim hayatım. Ben onları çok seviyorum.
Ama var ya şu Gülden ablamın salatası yıkılıyor.
İkinci el ya.
Baksana arkadaş ya.
Ya bu kadar olur işte. Ne yapalım?
Oo reçel işi girdi Sedat işin içine.
Bir anda kalkmışız bu kahvaltı.
Dur yavrum Sedat.
Tabii evi organik ev reçeli. Biz öyle yemiyoruz.
İşte organik ev reçeli girdi işin içine. Dur Sedat. İşin şekli değişti yavrum.
Yok be marketten almış yani organik.
Hayır ya organik.
Yok abi ya. Aynen.
Organik ev reçeli.
Abi bu reçel var ya hiçbir yerde bulamazsın.
Doğru. Bulursun da ev reçeli.
Şey var Cemil Bakkal'da var.
Ama ama her ama herkes bu rengi tutturamıyor.
Cemil Bakkal kapandı ya. Kentsel dönüşüme girdi.
Evet.
Orijinal budur yani.
Ne var içinde?
Kararmayın.
Reçelin neyi olur Recep'im?
Şeker olur, tarçın olur.
İçinde şeker olur, su olur.
Çubuk tarçın güzel oluyor bak hakikaten yıkılıyor yani.
Abi izleyiciler takip ediyor. Bir tarif ver, tarif, reçel tarifi ver.
Evet bir tarif istiyoruz sizden. Reçel tarifi.
Aç karnı olmuyor be.
Hadi.
Karnımızı doyursaydık da öyle olsaydı olur mu?
Aa.
Olur o da olur.
Bizi mi izliyorsunuz be ya?
Abi şu peyniri var ya Sedat müthiş peynir ya. Gösterelim şöyle bakın.
Lan ne müthiş bir peynir. Ezine peynir işte.
Abi çok güzel ama.
Lan neresi güzel bim satıyor işte cırt.
Recep Bey karpuzu kesmeyecek misiniz?
Vallahi kara kara düşünüyorum. Nasıl, nasıl yapacağız bu karpuzu?
Her şeyi doğalından alacaksın doğalından.
Nasıl keseceğiz bunu? Tahta yok, bıçak yok.
Kesmeniz lazım.
Ben diyorum ki çiğ köfteyi atıyorlar ya böyle tavana. Ben de öyle atayım diyorum. Tak diye kırılsın. Sedat ne diyorsun?
Eski usul kuru soğan gibi. Vuracağım baştan.
Abi elim kırılırsa ondan korkuyorum. Alçalırlarsa bir de.
Evladım bıçak getirdik ya.
Sedat bu kap o karpuzu alır mı ya? Ufacık baksana. Allah'ını seviyorsan ya.
Ya aynen ya.
Ya çocuğum ben onu verdim ki keselim herkes kendi tabağına alsın.
İnsan yiyecek onu ya. İnsan yiyecek ya.
O tasta.
Salata kabı gibi zannet.
Sedat. Yumurta salatası yapacak mısın bize? Ne yapacaksın?
Ben hiçbir şeye dokunmayacağım ki.
Allah Allah.
Bugün izinliyim.
Ne izni?
Ya dur he.
Hayat sana güzel ha Sedat.
He yaşıyor.
Cumartesi yarın pazar tatili o.
Aynen 20 yerden gelirim var bak. Parasızlıktan tıraş olamıyoruz tıraş.
Bakayım tıraşına.
Tıraş olamıyoruz.
Yeterli mi domates?
Onun saçları yakıyor ortalığı ya. Vallahi kıvırcık.
Hı?
Güzel ama ya.
Yeterli. Bir de şu küçüklerden anneme de kesersen. Daha küçük küçük kes güzel biraz daha.
Tamam.
Abla çay alamıyor muyuz ya? Bir bardak. E demin geldim alamıyorsun dedin.
O sodamız da varmış ha.
Recep abi.
Heh.
Kahvaltı hazırlanana kadar var ya Papa Müslüman olur ha.
Ne olur?
Papa Müslüman olur.
Allah Allah. Bu kahvaltı var bitmez bugün ben sana söyleyeyim Sedat.
Bir bile ne kaldı? Karpuzu kes oturacağım.
Abi kahvaltıyı erkek hazırlayacak erkek. Ciddi söylüyorum sana bak.
Elin hamuruyla. Kadın işine karışma.
Erkekler daha güzel hazırlıyor. Erkekler daha güzel hazırlıyor.
Peynirimiz kaldı.
Sucuk yok, melemen yok.
Maalesef üzücü yangınlardan dolayı buraya tüp ve mangal yasak.
Evet arkadaşlar ormanları yaktığınız için sizin yüzünüzden tüp götüremiyoruz buraya bak.
Çok üzgünüz.
Hakkımı helal etmiyorum.
Ben de hakkımı helal etmiyorum. Okuyanlar var ya ormanlara.
Allah onları bildiği gibi yapsın inşallah.
Onların cenaze namazı da kılınmaz ben söyleyeyim size.
Mezar zıplasın değil mi?
He?
Mezar zıplasın.
Ters dönsünler mezarda.
Mezara girmez onlar ya.
Abla arı reçele giriyor.
Zaten yaratıcı onlar için güzel şeyler düşünmüş.
Ana.
Şu mas masayı da çekeyim. Bakalım masamız nasıl gidiyor. Aha arı var burada ya.
Arı reçele geliyor dediler ama bence arı. Arı gelir yani.
Hı.
Sen annemin salatalığını da mı ayrı doğruyorsun buradan mı alacağım? Güle sen. Annemin salatalığını da mı ayrı doğruyorsun buradan mı alacağım?
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Okullar da tatil. Kebap sana vallahi. Saçların yakıyor ortalığı. Yakından göstereyim saçlara bak.
Vurma çocuğum.
Oo simit de varmış ha Sedat.
Heh.
Arkadaşlar şimdi karpuza kerata yapacağız.
Oğlum kıracaksın o karpuzu sen ha. Ben sana dedim bu karpuzun başına bir iş gelir.
Aferin.
Karpuz dağıldı işten, işten dağıldı.
Sedat. Bu karpuzun başına iş gelir dedim ben sana abi.
Al bıçağı verdim sana.
Hangi bıçak? Bununla mı?
Aa bırak
Bırak onu bırak.
Dur lan.
bıçağı.
Şşt.
Bana bir bakaydın.
Bıçakları çocuklardan uzak tutun.
Evet bıçakları çocuklardan uzak tut.
Oğlum bana bir bakaydın.
Sedat o bıçak var insan bile şey.
Çocuğum.
Sedat parmak bile kesmez lan Sedat.
Çocuğum dur.
Sedat o bıçağı göz versene mi? Parmağını bile kesmez. O karpuz nasıl keseceğiz onunla?
Dur he.
Geziyor.
Tamam artık. Hazırız.
Sen hiç ka- karpuzun içinde kahve kaynattın mı? Felaket oluyor bak böyle on numara.
Nasıl oluyor?
Dene böyle.
Nasıl kahve kaynatacaksın?
İlk başta yiyorsun içindekileri.
Tamam.
Oğlum o kadar mı hiperaktifsin?
Ondan sonra közü koyuyorsun başkan.
Gıcıklığına mı yapıyorsun?
Hayır.
Bunu da içine koyuyorsun böyle.
Yusuf var ya ra- rahat dur Yusuf.
Bir kaynıyor bir kaynıyor.
Nereye
Karpuzun mayhoş kokusuyla var ya. Yemin ediyorum dans ediyorsun dans. Dur.
Bırak kar- karpuzu kırmızı.
Çocuğum nimetle nimetle şaka yapılmaz. Filiz. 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 Filiz.
Sen bu karpuza kafayı taktı ha.
Çocuğum nimet o nimet. Nimet o.
Kıracağım ben.
Filiz.
Kıracağım bunu kafaya.
Sen bu karpuzu Sedat bence var ya. Ne yapsan ya? Kaldırsam mı Sedat?
Sen bence şunu kessen ufaktan bir kahvaltı yapsak da.
Anca fotoğraf çekin.
Yusuf gel bakalım hangimiz yükseğe çıkacak gel. Yükseklik korkum var lan Sedat biraz. Ah. Geliyor musun lan Yusuf?
Ula düşersiniz orada he.
Sedat. Ayağımı alçıya al benim kırılırsa tamam mı yavrum? Ah.
Başkan sen düşersen ben kaçarım oradan.
Nasıl lan?
Buradan. Harbi ka- düşersen kaçarım buradan.
Buraya çıktık ama nasıl ineceğiz? Lan seni var ya vururum tekmeyi aşağı atarım seni ya. Şşş, bana bak bana ey. Atarım seni aşağı. Gel.
Orasını düşüneceğim kimse.
Sedat biraz bakayım farklı yerlere gitmeye çalışayım ama inşallah düşmem.
Düşersen kaçarım ben buradan.
Telefonumu da kırma ha.
Bunu kır da.
Bak. Şuralara şöyle. Hava da çok sıcak arkadaş.
Başkan fo fotomontajla şey yapsak o tırmandığın iplerin yerine dağ eklesek var ya on numara olur he. Milleti kandırırız.
Şuraya mı çıksam ne yapsam lan? Oo ateş gibi yanıyor lan Sedat. Yusuf gelsene gelmiyor musun?
Geleyim.
Kaldım ben burada ha.
Yusuf sen çıkma si- proyu tersten yakarız.
Oğlum saçların uzun valla çarpılırsın vallahi ya. Papaz gibi olmuşsun lan. Sallamadan düşeceğim.
Bu zaten var ya kuaföre gitse Berber kovar bunu.
Kuaför bundan var ya Sedat. Bir tane as asgari ücret ister bundan bu saçta kesme.
Kuaför kovar. Ula sen o saçları kestirene kadar var ya papa Müslüman olur ha.
Gelmiyor musun? Bu beni düşürecek ya. Kafayı taktı baksana.
Başkan inerken de var ya şu ipleri mo- montajlayalım böyle deniz ekleyelim var ya on numara olur.
Sedat sen de var ya.
Kovayla da arka planda ıslatırız seni.
Beni mi?
He.
Ben, ben şu tarafa gidiyorum.
Deni-
Ben şu göle atlıyorum.
Ah. Şöyle bir tur atayım Sedat. Dünya turu atamıyorum bari. Şurada bir tur atayım daha iyi.
Koronavirüs dünya turu attı bilmeden.
Güzelmiş ama ya başkan sağlam baksana. Kopmaz lan bu. Vallahi kopmaz. Sedat bir de şu şeyi deneyeyim ya gelsene. Bak şu da çok güzel. Takip et beni. Gel başkan. Şey çekelim gel. Bak çok güzel baksana.
Benden kameraman olurmuş ha.
Olur olur. Bayağı başarılı. Başkan.
Heh gördün.
Bu da tek başına zor la. Nasıl olacak bu? En az 5 kişi olması lazım he.
Sen var ya bir iman gücüyle
Şöyle yapayım bari. Sayıyı arttırayım. Aha oluyor ha Sedat. Oo. Hızlan.
yaşıyorsun bu hayatı. 20 yerden gelirim var yemin ediyorum.
Yok bu abi ya. Baksana başkan hızlandı.
Bir elin yağda bir elin bağda.
Yok be. Aynı tişörtü giyiyorum baksana.
Allah balda.
Hop.
Heh gördün.
Yusuf bin bakayım binebileceğim mi?
Ula kaç oradan düşersin.
Çık bizi düşüreceksin ha. Lan.
La düşersin orada.
Bin bakayım gel. Bin. At hırsızı gibisin nasıl? Vallahi billahi. İyi sıkı tutun ha. Tutun lan.
Yusuf saçlarını kesene kadar var ya papa Müslüman olur ha.
Bunu ben bir düşüreyim de bir aklı başına gelsin zaten. Yoksa bu buna hayır gelmeyecek bu çocuktan bize. Düşüreceksin lan. Lan dur. Ya bin ya in. Git git.
Hıdı.
Hiç durmuyor lan.
Hıdı.
Lan perişan etti bizi dur.
Hıdı.
Dokunma lan.
Atla atla içine atla. Oğlum binsene. Serhat bu var ya binene kadar var iki sene geçer ben sana söyleyeyim. Hadi yavaşladım bin. O ters biniyor bu tarafa yüzünden. Adamı var ya hayattan soğutursun sen var ya.
Zoomluyu mu size? Zoomluyu mu? Ha? Zoomluyu mu?
Bin. Yavaşladı. Adam sanki otobüse biniyor ya. Dön öbür tarafı dön. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum.
Evet bir günün daha sonuna geldik sevgili takipçilerimiz. Herkese hayırlı pazarlar diliyoruz.
Sakın abone olmayı.